Hayatının son 365 gününe baktığında hatırladığın anılar neler? Çocuğunla parka gittiğin gün, arkadaşlarınla oynadığın maç, yazın denize girdiğin o anlar, en sevdiğin kuzeninin düğününde piste çıkıp saatlerce dans ettiğin gece ya da bütün gün sokak sokak dolaştığın tatil. Hepsi hareketli, enerji isteyen, seni yoran ama mutlu eden anılar, değil mi? Ama spor yapmazsan, beslenmene dikkat etmezsen yaşlandıkça o anılar azalacak. Çocuğunla koşamıyor olacaksın. Arkadaşlarınla maça çıkamayacaksın. Tatilde yürümeye halin kalmayacak ve bir gün fark edeceksin ki hatırladıkların sadece oturduğun, hiçbir şey yapmadığın sıradan günler olacak. Kilolar sadece bedenini yavaşlatmıyor. Enerjini, neşeni, anılarını da çalıyor. Sağlıklı beslendikçe, hareket ettikçe hayata daha çok dahil oluyorsun ve daha çok anı biriktiriyorsun. Bugün verdiğin her kilo sana gelecekte ekstra bir anı olarak geri dönecek. Çünkü hafifledikçe, hareket ettikçe yaşayacak, hatırlayacak daha çok şeyin olacak. İşte bu yüzden mesele sadece kilo değil. Mesele gelecekte hatırlayacağın anıların sayısı. Bugünden adım at. Çünkü her sağlıklı gün yarın hatırlayacağın yeni bir anı demek.